Arkadaşlar, ozi eko kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok saçma bir video yapıyorum ve darari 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 arkadaşlar. Galerimi gösteriyorum. Çünkü neden olmasın? Evet. Yüzümün gözüktüğü fotoğraflar sildim. Videodan sonra tekrar <laughs> yükleyeceğim yüzüm gözükmesin diye. O zaman başlayalım. 19 Aralık 2025. Öf, <laughs> geçen sene ya, üzerinden bir yıl geçmiş. Bu yılda hiç fotoğraf çekmemişim. Oğlum bu nasıl bir espri? Tamam. Bunları çekmişim. Okey abi, olabilir. Şampiyon kutusunu açıyorum. Ha bu şey. İskelet Kralı açtığım zaman. Şampiyon kutusu. Celladın mutfağına geldim. SK Müjesi bunu sonra da aldım. Bu geldi. Bu zaman geldiğinde almamıştım. Ama sonra tekrar geldi. Tekrar aldım. Geçen aldım. Ay ah. Bu ne baykuş. Bu benim yeni sembolüm. Sembolüm ne? Bu benim yeni logom. Eskiden yaptırmıştım. Eklemeyi unutmuştum. Nasıl ekleyeceğimi de bilmiyordum. Eklemeyi öğrendim. Ekledim. Artık logom bu abi. Sakin daha geldim. Burada iksir golem. Ha burada ben neydeydim? Celladın mutfağı. Hatta videomda var da bu videomda yok. Celladın mutfağında bana kartın ismini unuttum. Neyse, şampiyon geliyor. Bir şey prensti. Prensesti. Büyük sandık. Bu şey kitaplar falan önden kaldırmadan önce efsane kitap çıkmıştı. Boşa gitti bu arada, bu kaldırıldı sonra çünkü. Ödülüm vardı burada. Baykuş. Bunu ters çekmiş. Bu benim kapak fotoğrafım zaten, videolarımdan biliyorsunuz. Bu aralar Roblox oynuyordum. Bu arada çok üzücü bir haber olarak Roblox'u yanlışlıkla sildim. Nasıl yanlışlıkla? Robux'umun olduğunu unuttum. Şifremi de bilmiyordum. Şifreni bir insan neden bilmez? Salladığı için bilmiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ben de salladım şifremi. Burada işte bak. Skinim abi. Ya skinim güzeldi. Aa ben Grow a Garden oynadım ya. O saat ondan sonra atacağım shorts'a bakın dedim. O shorts'u ben atmaya acayip üşendim. Şimdi izletiyorum.
Seni almaya geri geleceğim.
Böyle büyüyünce geri döneceğim ve bakacağım, o kadar cringe gelecek ki. Mesela abi geçemiyorum. Bir dakika. Heh. Dog Simulator. Mini Pekka. Burada böyle Mega Knight'la inşaatçı var. Buradan öncesi full Legacy bu arada. Burada şey çıkmıştı. Al. Abi çok eskidendir oynuyorum ya. Hatırlamıyorum. Çılgını bitirmiştim. Tabii o sıralar <laughs> az mı hile yapıyorduk oğlum? Falan. Bu arada burada acayip sevinmişim. Vampirik miydi abi? Tam ismini hatırlamıyorum ama Vampirik galiba o çıkmıştı abi. Çok sevinmiştim. Bir de kutudan çıktı yani. Normal bir şey de değil. O kadar yani nadir bir şey. Da işte hatırlamıyorum. Ha burada bayağı dev basmıştım. Burada zor mu bitiyor? Ne bitiyor? Normal bitiyor. Burada MC var. Aa, eski hesabım. Abi özlüyorum bu arada. Yani kupasına siz bakmayın ama çok güzel bir hesaptı benim için. Bir yerlerde 12 binlik falan var. Bakın hiper yoktu. Ya da vardı. Var mıydı lan? Yoktu. Burada Larry Lowry yeni geldi. Bu arada BS'yi bıraktım. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bak 11 binlik hesabım ve 35 binlik hesabım vardı ama o bayağı eskidendi. Burada ilk defa bir şeyi altına çıkartmıştım. Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Bu arkadaş. Kardeşim sen Allah bir dakika. Renas. Bu videoyu izliyorsan BS'ye geri döndüğümde oynayalım mı oğlum? Seni çok özledim. Şu anda adam 25.000 kupa falan. Bak buradakiler hilesizdi. Ben bu pizzeriyi nereden buldum bilmiyorum abi. Şu anda bunları bulsam mükemmel olur. Bunları bulsam galiba Happy Mod'dan bu arada. Şurada Happy Mod simgesi var ama. Lütfen bulursanız bana atın. Özellikle 6'yı ve 5'i. 5 bende var ama. Aslında yok oğlum, 5 bende yok. 6 da yok. 5 ile 6'yı bulursanız atın. Hilesiz olsun olabilirsin. Burada resimlerim var. Bu da acayip gücü. Bu arada yıla bakmadık. Bir <laughs> şaka aslında bunlar bir yapay zeka abi.
Geç geç geç. Bu eski ev. Şu an bu evde oturmuyorum. Eski dediğime bakmayın. 2024 ortası gibi bir şey. Yani şu an oturduğumuz evin sağ tarafına dönüp dümdüz gidin orada. Yani biz şu anda şu tarafta bir evde oturuyoruz. Çok da bir yer değişmedi abi. Benim max İngilizce. Tam okuyamam da. Thanks you. Thanks you. No, no, I am thanks you. Thanks <laughs> you know. Bu da izliyor bunu. Abi ben ne? <laughs> He bak bu da ben şu an İzmir'de yaşıyorum. Burada Artvin'de yaşıyordum. Bu arada Rizeliyim, biliyor musunuz bilmiyorum. Yani bayağı bir. Aa, sona geldik. Bu ne 2020? Aa dur lan, ben bunun direkt tarihine bakayım. Ben niye salladım kafadan? Bir dakika, nasıl? Ne? Ne? Abi bir dakika, ben 2024 ortası sanıyordum. O kadar eski mi? Galiba 2020, 2021 ya da 2022'de İzmir'e gelmişim. Abi oha. Ben o kadar eski bilmiyorum. Bu da işte ilk <laughs> resmim. 19 Şubat 2022 abi. Şu House Wrestling'ler güzeldi. Zula güzel ama Zula şu an acayip evrim geçirdi. Bir şey oldu Zula'ya. Subay Pro. Bir Legacy kaldı. Bir Going Balls kaldı. Bir de Zula adam akıllı. Stickman Party kaldı. House Destekler kaldı. Bu dördü. Bu kalmadı abi. Zula da çok kaldı söyleme. Scorma'yı babam oynuyordu bu arada. Ben çok az oynadım. Tamam. O zaman size dur güzel bir kapanış yapacağım. O zaman size o zaman kanalına size görüşürüz. Bye bye. Ho.